Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Sadakallahul azim. Değerli müminler, aziz cemaatimiz, bizi bir cuma gününe, günün en bereketli ve feyizli zaman dilimine eriştiren, bir araya toplayan Yüce Rabbimize hamdolsun. Ümmet olma iftiharı yaşadığımız sevgilisi Peygamberimize binler salat. Bu toprak, bu Müslüman yurdu yaparak güzelleri bize bırakan, imanla, İslam'la, Kur'an'la zahmetsiz buluş sağlayan bütün ecdadımızdan geçmişimiz Cenab-ı Allah razı olsun. Değerli müminler, cemaatimiz, Rabbimiz insanoğlunu eşrefi mahluk olarak yaratmış, nimetlendirmiş, başımıza tercih etmiş, ile vasıta gönderdiği Kur'an hayatımızı aydınlatmaya Cenab-ı Mevla devam etmiş.
bugün varlığı, Nebi'nin sünneti yine var, kılavuz olmaya diyor. Cenab-ı Allah Peygamber Efendimizle insanları buluştururken ona ve onun vasıtasıyla tüm insanlığa verdiği ilk emir oku emri olmuş. İlk vahiy ile buluştuğunda Peygamberimize verilen ilk emir oku, İkra, oku. Ama bu okuma gelişi güzel, seküler, yaratıcıyı unutan unutturacak, varlığını idrak ettirmeyecek, sorumluluklarını hissettirmeyecek bir okuma olmaması için nasıl okumamız gerektiğini bize bildirerek ifade edilmiş. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaradan Rabbinin adıyla oku. Yani sen kendi kendine var olmadın. Kendi başına dünyaya gelmedin. Bu cana, bu hayata kendince sahip olmadın. Seni bir yaratan var. Seni var eden, sana şekil veren, sana suret veren, sana hayat veren, sana nefes veren bir Rabbin var senin. Sen yaratılmış bir varlıksın. Bununla adeta insanın öyle ilim yolcusu ol, öyle ilmin peşinde koş ki Rabbini unutmayasın. Onun adını anarak, onu unutmayarak oku. Onu ihmal etmeyerek ilim yolcusu ol. Yüce Rabbimiz oku içerisinde bu hatayla ilk emri ulaştırmış oluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayat boyu, yaşamı boyu, nübüvveti boyunca bu görevi adeta yerine getiriyor.
İlmin peşinden koşuyor, bir taraftan öğrenip bir taraftan öğretiyor. Ve bize de, ümmetine de hayat boyu öğrenmeyi emrediyor Allah Resulü. Utlubül ilme minel mehdi ilel lahd. Beşikten mezara kadar ilmi talep edin diyor. İlmin yaşı var mı? Yok deriz değil mi biz? İlmin, öğrenmenin sonu var mı? Ben belli bir yaşa geldim, artık öğreneceğim bir şey yok diyebilir mi insan? Diyemez. Bunu iki açıdan diyemez dememelidir. Bir, insan ne kadar bilirse bilsin, bilmediği şeyler bildiklerinden çoktur. Yeryüzünün en bilgin insanını getirseniz, bildikleri mi çoktur, bilmedikleri mi çoktur? Bilmediği çoktur. İnsan her türlü bilgiye sahip olabilecek sınırsız bir ilme erişemez. İlmi sınırsız olan, ezeli ebedi olan tek varlık Cenab-ı Allah'tır. Dolayısıyla bu hadisi şerifle bir husus da budur. Ne kadar bilirsen bil, Cenab-ı Allah'ın bilgisi ve ilmi karşısında ilmin acizdir. Yine de öğrenmeye muhtaçsın. Bilmeye muhtaçsın. Yine de bilmediğin şeyleri öğrenmeye devam et. Bir diğer vurgusu bir yönüyle insanın gelişmeye ve değişmeye açık olan yönüne vurgu yaparak Allah Resulü ölene kadar ilim yolcusu olmayı bize öğütlüyor. Kime? Herkese. Nasıl herkese? Bir başka hadisi şeriflerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilim talep etmek, öğrenmek kadın ve erkek her Müslümana farzdır diyor. Yani sadece erkeğin bilmesi yetmez.
Erkek de olsa, kadın da olsa her Müslümana ilim talep etmek, ilim yolcusu olmak, ilmin peşinden koşmak farzdır. O yüzden kadının adının anılmadığı, kıymet verilmediği, değerli görülmediği bir coğrafyada başlayan İslam dini kadına verdiği değeri gösteriyor adeta bu. Kadını ilimle, bilgiyle buluşturarak onun da kıymetli ve değerli olduğunu bize öğretiyor ve anlatıyor bir yönüyle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilim yolcu bir neferi olarak görevlendiriyor bir anda. İhtiyaç duydu. Tabi herkes her türlü bilgi alacak, her türlü bilgiye sahip olacak diye bir şey yok. Ama herkesin bilmesi gereken, bilmem gereken, kadının da bilmesi gereken var, erkeğin var, kız çocuğunun da var, herkesin var. Dolayısıyla ilimden mahrum edilmemesi gerektiğini bir anlamda. Müslüman olduğu mekan, Darul Erkam, yani Erkam'ın evi, Erkam bin Ebul Erkam isimli genç bir sahabi. Çok dikkate değerdir bu. 17-18 yaşlarında olduğu rivayet olunan o genç, Peygamber Efendimiz'e diyor, Ya Resulallah, şu evimi vakfediyorum, bize ve Müslümanlara İslam'ı burada anlat ve öğret, burada bizimle buluş, toplan, bir araya gel. Evini vakfediyor. Biz 17-18 yaşındaki çocuklarımızı bakkala gönderiyoruz, markete gönderiyoruz. Bilinç sahibi, şuur sahibi olmuş, inanmış, iman etmiş, gönül vermiş ve Peygamber Efendimiz'e evini tahsis ediyor. Ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o mekanda oturuyor, arkadaşlarına veya henüz onun arkadaşı olmayan, iman etmemiş olan insanlarla orada buluşarak, bir araya gelerek onlara muallimlik yapıyor. İslam'ı anlatıyor, İslam'ı öğretiyor, Cenab-ı Allah'ı anlatıyor. Kur'an ayetlerini, vahyolunan ayetleri tabiri caizse tefsir ediyor, açıklıyor. Rabbimiz bizden bunu istiyor. Mekke-i Mükerreme'de zor şartlar altında ve o mekan takip ediliyor müşrikler tarafından. Ama Allah Resulü ilme, eğitime devam ediyor.
Medine-i Münevvere'ye hicret ediliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk inşa ettiği mekan malumunuz mescit oluyor. Mescid-i Nebevi, Peygamberimizin mescidi. Bu gelenek ve sünnet Peygamberimizden bizim toplumumuza öyle gelmiştir ki, bir yerin Müslüman yurdu olduğunu tescilleyen, belgeleyen en önemli husus oradaki ibadethanedir ve bizim ecdadımız bir mekana gittiğinde önce mescidi inşa etmiştir. Şu Rüstem Camii burada var olduğu müddetçe buranın yüzyıllardan beri Müslüman yurdu ve mekanı olduğunun en büyük ispatı mıdır bu? Evet öyledir elhamdülillah. Selim var olduğu müddetçe oranın Müslüman olduğuna tereddüt yaşanır mı? Yaşanmaz asla. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'den alınan bu örneklikle bizim ecdadımız yaşanılan mekanlara İslam'ın mührü ve ruhunu vurmak için camiler, mescitler inşa etmişler. Camiler, mescitleri inşa ederek ne yaptı Peygamberimiz? Mescidin hemen yanı başına bir bölümüne Suffe ashabını yerleştirmiş. Genç, öğrenmeye açık, zihinleri berrak olan, tertemiz olan gençleri orada her gün özel olarak eğitmiş. Mescidin olduğu mekanı ilmi müessese haline dönüştürmüş. Bizim ecdadımızın mescitlerin etrafında ve yanı başında medrese inşa etme hali ve tavrı peygamberimizden aldığı bir mesajdır, derstir adeta. O sünneti yaşatır. Bugün de yaşıyoruz, devam ediyoruz. Bakın ben hem takdir ediyorum, sizlere de teşekkür edeyim bu münasebette. Dün hemen bu camimizin yanı başında şu aşağıda açtığı bir mekanda dün akşam bir grup üniversiteli öğrencimizle hasbihal edip bir araya gelme imkanı buldum. Allah razı olsun müftülerimizden, din görevlilerimizden, sizlerden, sizlerin desteğinden varsınız. Rabbim her birinizden razı olsun. Gençlerimizin Güvenilir cami gölgesinde bir araya gelerek, toplanarak, iyiyle, güzelle, hakka, hakikatle, güzel örnekle buluştukları mekanların var olması o kadar önemlidir ki bu peygamberimizin bize bıraktığı bir miras, bir sünnettir. Ve biz bunu hamdolsun devam ettiriyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ilme verdiği, öğrenmeye, öğrenciye verdiği bir değer olarak mescidin içerisinde ilmi faaliyetini yapmış. Suffe ashabı caminin içerisinde, mescidin içerisinde arkadaşlarıyla yaptığı süre ders Peygamberimizin. Yani öğretmeye, muallimlik yapmaya devam etmiş Allah Resulü. Ardından bakın İslam'ın ilme ve bilime verdiği değerdir bu. Kimi cahiller İslam dinini ilim ve bilimden adeta anlayıp görüp göstermeye çalışıyor. Bu aslında büyük bir cehaletin neticesidir. Çünkü biz kendisine saldıran düşman ordusundan aldığı esirleri ilmi faaliyet neticesinde serbest bırakan bir peygamberin ümmetiyiz. Bedir Harbi sonrasında esirlere bunu ile peygamberimiz ve gerçekleştirmiş. Her esir 10 tane okuma yazma bilmeyen Müslümana okumayı yazmayı öğretecek ve ondan sonra çıkıp gidecek, salıverilecek. Bunun uygulaması tarihte de olmamış, bugün de olmamaktadır. Bu bize Peygamberimizin bir ilme, öğrenmeye verdiği önemi gösteriyor. İki, bakın bu çok önemli değerli müminler. İki, ilim ve bilgi kimin elinde olursa ondan öğrenecek bir şey varsa öğrenmemiz gerektiğini gösteriyor. Peygamberimiz arkadaşlarını müşriklere, düşman ordusunun askerlerine öğrenci yapmış. Bak çok önemli.
Hani rivayet olunur, hadis olmadığı kimdir ama yine kıymetli söz olarak biliriz ya, Çin'de de alınız. Orada da şu anlam vardır adeta, iki mesaj. Bir, Çin Müslüman memleketi yurdu değil. Senin küfür ehlinden veya inanmamış bir insandan alacağın bir bilgi varsa, öğreneceğin şey varsa onu öğreniyor adeta Peygamberimiz. Ve dün kendisine kılıcıyla saldıran insanın önüne arkadaşlarını öğrenci olarak oturtuyor. Peygamber uygulaması, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin uygulaması. Bu Çin'de olsa bile ilim talep edenin ikinci bize mesajı var ve tarih boyunca bu uygulanmış hep. İlim Çin'de olsa alın demek şu adeta. Ne kadar uzakta olursa olsun ilmin peşinde koşunuz. İlim öğrenmek müminin yitik malıdır. Kaybettiği bir maldır. Nerede bulursa orada almalıdır diyor yine Allah Resulü. Ne kadar uzakta olursa olsun alınız. O yüzden bizim geleneğimizde, tarihten, İslam tarihinde, İslam eğitim tarihinde, kültür tarihinde, medeniyet tarihimizde bir cümle hadisi öğrenip alabilmek için kilometrelerce yol kat eden ilim adamları vardır. İlim talep etmek için evini, barkını terk eden, yalın ayak yola düşen, dağları, tepeleri, ovaları aşıp iki cümle öğrenebilmek için gayret gösteren ilim yolcuları, ilim talepleri vardır. Biz insanların gayret ve çabaları büyük bir ilmi hazineye sahip olmuşuz İslam coğrafyası olarak, Müslümanlar olarak. Peygamber Efendimizin bu tavsiyelerine uyarak. Değerli müminler, tabi ilmin en önemli anahtarı şüphesiz ki dini ve Kur'ani ilimdir. Bunu birkaç cümleyle ifade etmezsem ciddi eksik kalır sözlerim.
Bir insanın ilimle, bilgiyle buluşması demek, en baştaki ilk gelen vahyolunan ayetin açıklamasında ifade ettiğimiz gibi yaratıcısıyla buluşacağı, yaratıcısını kendisine tanıtacak ilmi faaliyetlerin içerisinde olmasıdır. Kişinin Rabbini tanımasıdır. Yaratanını tanımasıdır. Sorumluluklarını idrak etmesidir. Yeryüzünde varoluş gayesini idrak etmesidir. Ben bu dünyaya geldim ama nasıl geldim? Beni yaratan Rabbim nasıl bir varlık? Ve benim karşı sorumluluğum ne? Ben niçin bu alemdeyim? Niçin varım burada? Ve var olduğum bu alemin sonlu olduğunu görüyorum. Her gün bir cenaze oluyor. Yakınımı kaybediyorum. Birileri için dünya hayatı sonlanıyor. Bu gidiş nereye? Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Benim akıbetim ne? Beni ne bekliyor? Ben neresi için, hangi gün için hazırlık yapmalıyım? Benim mutlak yarınım ne? Mutlaka çıkacağım ve yaşayacağım bir gün var benim. Ama o gün hangi gün? Şimdi bugün 24 Kasım. 25 Kasım'ı yaşamaya garantimiz var mı? Birisi kalkıp benim garantim var diyebilir mi? Diyemeyiz. Ama hepimizin mutlaka yaşayacağı bir gün var. Hesap günü. Ve o günün sahibi olan, Maliki Yevmiddin olan Cenab-ı Allah var. Benim ona karşı sorumluluğum var. Bunu nereden öğreneceğim ben? Bunu bu kitap. Değerli müminler, kendimiz, bütün çocuk evlatlarımız, her birimizin Rabbimizin hayat kitabı olarak bize gönderdiği iyi insan olmanın reçetesini ve sunduğu bu yüce kitabı iyi bilip anlama sorumluluğumuz var. Ben onu derim acizane. Farklı eğitimleri tamamlayan, üniversiteler bitiren, akademik çalışmalar belki yapan, yüzlerce binlerce kitap okuyan bir insanın, bütün bunlara zaman bulan bir insanın 60, 70, 80 yıllık ömrü içerisinde Allah'ım senin kitabını anlamaya, okumaya hiç fırsat bulmadım, imkanım olmadı gibi bir cümlesinin geçerliliği yok.
O yüzden ilim dediğimizde ilmin adımı Rabbimizi tanıyıp bilmek ve onun için Kur'an kültürüne, Kur'an anlamına bir yolculuk yapmamız ve Peygamberimizi iyi tanımamız gerekir. İlim insanın şerefini, izzetini, manevi halini artıran bir hakikattir elbette. Öyle diyor Cenab-ı Allah. Allah'tan hakkıyla korkup çekinen ve hayatını buna göre dikkatli yaşayan insan ilim sahibi olanlardır diyor. Yine bir başka ayeti kerimede Cenab-ı Allah "Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun." De bakalım hiç bilenle bilmeyenler bir olur mu diyerek bilen insanın, ilim sahibi olan insanın üstün olduğunu, farklı olduğunu, olması gerektiğini ifade ediyor Rabbimiz. Ve yine Hazreti Ali'den rivayet olunan ve bizim geleneğimize oturmuş olan bir güzel söz vardır hani. Hazreti Ali Efendimiz öyle der. Ben bana bir harf öğretenin kölesi olurum. Bırak bir cümleyi, farklı farklı bilgi ve malumatı, bir harf öğretenin kölesi olurum der. O yüzden biz millet olarak bizi ilimle buluşturan, bilgiyle buluşturan, bizi yetiştiren, bizi hayata hazırlayan, bize kıymetli ve değerli, anlamlı bir şekilde hayatı sürdürüp hayata tutunmamızda rehber ve kılavuz olan ilim adamlarına, öğretmenlerimize her zaman hürmet eden, saygı gösteren bir millet olmuştur. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü, bu vesileyle de her günü bu hürmeti yaparız ama hasreten bir gün iyi faaliyetlerde bulunan, insanımızı iyiyle, güzel, hakka, hakikat buluşturan bütün hocalarımıza ve öğretmenlerimize hasreten milletçe teşekkür ederiz. Bu vesileyle de bu teşekkürümüzü, şükranımızı ifade ediyoruz. Rabbim hakkı ve emeği olan bütün hocalarımızdan razı olsun. Ahirete göç edenlere rahmetiyle muamele eylesin. Hayatta olan büyüklerimize sağlıklı, bereketli ömürler ihsan eylesin. Her birimizi iyinin, güzelin, hakkın ve hakikatin temsilcisi ve tebliğcisi, yayıcısı olarak muvaffak eylesin inşallah. Ben böylece sohbet ederken bir selamı arz ederek diyeyim.
Deniz, Diyanet İşleri Başkanlığımızda başkanlık müşaviri olarak hizmet eden bir kardeşinizim. Dün üniversitemizin müftülüğümüzle yaptığı sempozyum programı münasebetiyle buradaydım. O programa katıldık. Üniversite öğrencilerimizle hasbihal ettik. Bugün sizlerle buluştuk. Bu ülkemizin, Trakya'mızın güzel şehri, maneviyatlı şehrinde sizlerle buluşma, bu güzel camide, ecdat yadigarı camide irşatta bulunmak nasip oldu. Rabbimize hamd ediyoruz. Bu vesileyle muhterem Diyanet İşleri Başkanımızın sizlere selamlarını, sevgilerini, muhabbetlerini, burada yürütülen hizmetlere yönelik katkılarınızdan dolayı da teşekkürlerini iletiyorum. Rabbim her birinizden razı olsun. Geçmişlerinize rahmet eylesin. Dünya ve ahiretinizi hayır eylesin. Sizi, evinizi, barkınızı, şehrinizi, yuvanızı, çoluğunuzu, çocuğunuzu, iş gücünüzü her türlü kazadan, beladan, kederden, tasadan koruyup muhafaza eylesin. Hastalarımıza, hastalıklarımıza şifa, dertlerimize, borçlarımıza eda gücü nasip eylesin. Dünyanın farklı yerlerinde zulme uğrayan kardeşlerimize imdad eylesin ve zalimleri de en kısa zamanda eylesin. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El.